Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm 8 Elektron Konfigürasyonları. Bir atomun elektron konfigürasyonu yani elektron dağılımı elektronların orbitallere nasıl yerleştiğini gösterir. Elektronların orbitallere yerleşim kuralları vardır. Önce onlara bakalım. Elementlerin elektron dizilişleri artan enerji düzeyine göre yapılır. Yani elektronlar önce düşük enerjili seviyeye yerleşir ki buna da Aufbau ilkesi denir. Bir grafiğimiz var. Grafikte orbitallerin enerji seviyeleri gösterilmiş. Şurada 4s'e baktığımız zaman 4s'in enerji seviyesi 3D'den küçük. Önce 4s'e sonra 3D'ye yerleşmeli. Yine aynı şekilde 5s'in enerji seviyesi 4D'den küçük olduğu için de elektronlar önce 5s'e ondan sonra 4D'ye yerleşmeli. Bu diyagramı ezberlemek zorunda değiliz fakat şuradaki şekli bilmek zorundayız. Buradaki şekilde okları takip ederek elektronları yerleştirdiğimizde zaten artan enerji seviyesine göre yerleşim yapmış oluyoruz. 1s, 2s, 2p6, 3s, 3p6, 4s ve sonra 3d şeklinde zaten doğru bir yerleşim yapmış oluyoruz. O yüzden şu şekli bilmek zorundayız. Diğer kuralımız, bir atomda hiçbir zaman 4 kuantum sayısına aynı olan iki elektron bulunamaz. Buna da Pauli dışlama ilkesi deniyor. Örneğin 3s orbitalinde bulunan iki tane elektronu tanımlayalım. Bu elektron için n eşittir 3, L0, ML0, MS değeri de artı 1 bölü 2 olur. Diğer elektron için de n eşittir 3, L0, ML0 fakat MS değeri eksi 1 bölü 2 olur. Yani şu 4 tane kuantum sayısının da aynı olduğu iki elektron bulunamıyor bir atomda. Bunun sonucu olarak bir orbitalde en fazla iki elektron bulunabilir ve bu elektronlar zıt spinli olarak yerleşmelidir. Biri yukarıya doğru, diğeri aşağı doğru olmak üzere. Diğer kuralımız, elektronlar eş enerjili orbitallere öncelikle birer birer yerleştirilir. Eş enerjili orbitallere. Yani 3D 8 olsun, D orbitallerine 8 tane elektronu yerleştireceğiz. D orbitallerin hepsi eş enerjili. O zaman bu yerleştirmeyi yaparken önce birer tane yerleştiriyoruz. Sonra ikincileri zıt spinli olarak yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde 8 elektronu yerleşimini yapmış oluyoruz. Evet, şimdi bu kurallara göre bir karbon atomunun elektron dağılımını 3 şekilde gösterebiliriz. SPDF gösterimi, yoğunlaştırılmış ve genişletilmiş şeklinde ya da orbital diyagramı şeklinde. SPDF gösterimlerinde 1s kare, 2s kare, 2p2 şeklinde yazmışız karbonu. Bu yoğunlaştırılmış, genişletilmişte de sadece şuradaki P'leri ayırmışız. Px'de bir tane, Py'de bir tane olmak üzere. Orbital diyagramında da her orbitale bir kutu çiziyoruz. Eş enerjili orbitalleri de şöyle birleşik çiziyoruz. O araları bölerek birer kutu yapıyoruz. Fakat mutlaka 1s'i 2s'den ayıran bunları bir arada çizmiyoruz. Yani şu mutlaka boşluk olmak zorunda. Eş enerjili olanları bir arada çiziyoruz. Yine aynı şekilde elektronları da içlerine yerleştiriyoruz.
Azot, oksijen, flor ve neonun orbital diyagramlarına bakalım. Bu element serisinde alt kabuğun doldurulması tamamlanır. Eşlenmemiş elektron sayısı azotta maksimum, neonda 0 olmuş olur. Neona baktığımız zaman elektronlarının tamamı eşlenmiştir. Değerlik elektronu da tanımlayalım burada. En yüksek baş kuantum sayısındaki elektronlara değerlik elektronu denir. Şimdi neonun SPDF gösterimini şu şekilde yazarız. Neon bir soygaz. Soygazları kullanarak biz diğer tüm atomların elektron dağılımlarını daha pratik bir şekilde yazıyoruz. Neonun SPDF gösterimini köşeli parantezle gösterdiğim zaman bunu yazdığımda şunu yazmış gibi oluyoruz. Ve baktığımızda neonun en yüksek enerji seviyeleri 2. 2'de toplamda 8 elektron var. O zaman neonun değerlik elektron sayısı 8'dir diyoruz. Sodyumun atom numarası 11. Dolayısıyla 11 tane elektronu var. Bu elektron dağılımını yaparken de şuraya kadar olan kısmı şöyle neonun köşeli parantez şeklinde yazıyoruz. Sadece 3s1'i ilave etmiş oluyoruz. En yüksek enerji seviyesi 3. Orada da bir tane elektron olduğu için sodyumun değerlik elektronu 1 olmuş oluyor. Magnezyum da aynı şekilde magnezyumun kendinden önce gelen en yakın soygaz neon. Neonu bu şekilde yazdıktan sonra 3s kareyi ilave ediyoruz. En yüksek enerji seviyesi 3. Orada da 2 elektron olduğu için değerlik elektronu 2'dir diyoruz. Kükürtte de yine aynı şekilde önceki en yakın soygaz neon. Neonu yazdıktan sonra 3s kare 3p4'ü yazıyoruz ve değerlik elektron sayısı 3. enerji seviyesindekileri topluyoruz, 6'dır diyoruz. Argona gelelim. Argonu da yazdığımızda yine 3s kare 3p6'yı yazmış oluyoruz. Yani tüm orbitaller dolu. Argon da yine aynı şekilde bir soygaz. Yine değerlik elektronu 8 şurada olduğu gibi. O zaman argon da aynı neonda olduğu gibi şu şekilde köşeli parantezle yazabiliriz. Argondan sonra gelen diğer atomları yazarken de argonu kullanarak yapabiliriz. Potasyumda olduğu gibi argonu yazıp sonuna 4s1'i ilave ettiğimizde potasyumun elektron dağılımını yapmış oluyoruz. En yüksek enerji seviyesi 4, 4'te bir tane elektron olduğu için de potasyumun değerlik elektronu 1'dir diyoruz. Kalsiyum da aynı şekilde argondan sonra 4s kare yapıyoruz. 4s karede de en yüksek enerji seviyesi 4 olan 2 tane elektronu bulunduğu için değerlik elektron 2'dir diyoruz. Şimdi bazı elementlerin orbital diyagramları verilmiş. Bunları şöyle inceleyelim. Aufbau kuralına göre yerleşimleri yapılmış fakat krom ve bakırın Aufbau kuralına uymadığını görüyoruz burada. Küresel simetriyi bir hatırlayalım. Küresel simetri için diyorduk ki bir atomun elektron dizilimindeki en son orbitali tam dolu ya da yarı doluysa atom küresel simetri özelliği gösterir.
Krom ve bakır Aufbau kuralına uymadığı için onların elektron dağılımlarını şöyle bir bakalım. Şimdi kromunkini yazarken argonu yazıyoruz. Sonra 4s kare diyoruz ve 3d 4 diyoruz. Aufbau kuralına göre bu şekilde yazıyoruz. Fakat krom elektron dağılımını böyle yapmıyor. 4s1 yapıp 3d'yi yarı doluya tamamlıyor. Yani 3d şeklinde bırakmıyor. 3d 5'e tamamlıyor. Bu da küresel simetriden kaynaklanıyor çünkü daha kararlı bir yapıya sahip. O yüzden 4s'deki elektronun bir tanesini 3d'ye vererek 4s1 3d5 şeklinde doğru elektron dizilimi bu şekilde olacak şekilde elektron dizilimini yapmış oluyoruz. Bakır da aynı şekilde. Bakıra baktığımız zaman da yine argonu yazıyoruz. Ondan sonra 4s kare diyoruz ve 3d9 diyoruz. Yine aynı şekilde bakır da kendiliğinden elektron diziliminin bu şekilde olmasına izin vermiyor. Ve 4s'teki bir tane elektronunu 3d'ye vererek orayı da tam dolu hale getiriyor. Onun da yine olması gereken elektron dizilimi bu şekilde olmuş oluyor. Yine küresel simetriden kaynaklı. Periyodik tabloda aynı gruptaki elementler benzer elektron dağılımına sahiptir. Bir tablomuz var. Tabloda periyodik tablodan 3 grup element gösterilmiş. 1. grup, 17. grup ve 18. grup olmak üzere elektron dağılımları birbirine çok benziyor. Örneğin 1. grup elementlerine baktığımız zaman NS1 dizilimine sahip. Şöyle hepsini kontrol ettiğimizde NS1 dizilimine sahip 1. grup elementleri. 17. grup elementleri yani halojenler 7A grubu NS kare NP5 dizilimine sahip. Şöyle görüyoruz onları da şu şekilde. Ve 18. grup yani 8A soygazlarda NS kare NP6 dizilimine sahip şurada olduğu gibi. Periyodik tabloya da şöyle bir göz attığımız zaman S bloğu dediğimiz kısım 1A ve 2A grubu hepsi farklı enerji düzeyleri ama hepsinin sonu S orbitali ile bitiyor. Orta grup D bloğu diyoruz. Son enerji düzeyi farklı olmasına rağmen hepsinin orbitalleri 3D ile bitiyor. Yine aynı şekilde bu grup P ile biten grup P bloğu, şu grupta F bloğu, bunların da son orbitali F ile bitmiş oluyor. Burada sadece helyum var. Farklı olarak helyum P orbitallerinde olmasına rağmen sonu S ile biten tek element, zaten helyumun özelliği vardı biliyoruz.
İyotun elektron dağılımını göstermek için SPDF gösterimini kullanın. İyot atomunun 3D alt kabuğunda kaç elektron vardır? Bir iyot atomunda kaç tane eşlenmemiş elektron vardır demiş. Önce gösterimi yapalım. Yine yandaki şeklimizi kullanarak yapacağız. İyotun atom numarası 53. Ona göre yazalım şimdi. 1s kare, 2s kare. Şuradan şöyle takip ederek devam edeceğiz. 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare, 3d10, 4p6, 5s kare, 4d10 ve 5p5 şeklinde yerleştirmemizi yapıyoruz. Toplamda 53 elektronu yerleştirmiş oluyoruz. Bunu yazarken kendine en yakın, kendinden önceki daha doğrusu en yakın soygaz kripton. O zaman kriptona göre de yazabiliriz. Şu şekilde kriptonu yazdıktan sonra 5s kare, 4d10 ve 5p5 şeklinde yazabiliriz. Şimdi gelelim A şıkkında bize ne diyor? İyot atomunun 3D alt kabuğunda kaç elektron vardır? 3D kabuğuna bakıyoruz. Şurada 10 tane elektron var. O zaman diyoruz ki 3D'de 10 elektronu vardır. Ve diğer sorumuzda da diyor ki bir iyot atomunda kaç tane eşlenmemiş elektron vardır? Bakalım, P orbitalleri boş. P orbitallerini yerleştirelim. 3 tane P orbitalimiz var. Bunlara elektronları yerleştirirken eş enerjiyle önce birerleşe yerleştiriyorduk. Ondan sonra ikinci elektronlarımızı yerleştiriyorduk. 5 tane elektron yerleştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde yaptığımızda 5 elektronu P orbitallerine yerleştirmiş oluyoruz. Ve burada da bir tane eşlenmemiş elektron vardır diyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Demirin elektron dağılımını orbital diyagramıyla gösterin demiş. Demirin atom numarasını da 26 olarak vermiş. 26 atom numarasına sahip demirin 26 tane de elektronu var tabii ki. Bunu yaparken demirden önceki en yakın soygaz argon. Argonu yazıyoruz. Şöyle argonun Elektron dağılımını da gösterelim. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare ve 3p6 şeklinde. Bu tabi argonun SPDF gösterimi. Bize orbital diyagramıyla sormuş demiri, ona göre yapacağız. Bundan sonra argondan sonra ilave etmemiz gereken 4s kare ve 3d6 var. Önce 4s kareyi yapalım. Şöyle de 5'e bölelim. Burası da 3d orbitali olsun. Burada da 6 tane elektron olmalı. Şimdi elektronları 4s karede zaten tam dolu olacak. Yerleştireceğiz bunları. 3d6'ya 6 tane elektronu yerleştirirken önce birer tane yerleştireceğiz. Sonra bir tane de ikinciye ilave etmiş olacağız. Demirin orbital diyagramını da bu şekilde çizmiş oluyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.